Sinyal veriyor mu?
Tabi.
He?
Tabi.
Vites kaçta?
Vites mi kaçta?
He, o vites var mı onda?
Var. Aha sıçtı.
Ananı sikeyim. Amına koyduğumun oğlu.
Gerizekalı.
Kalk.
<laughs> Abi yolda süremiyor.
Beni mi çekiyor la bizi?
Dur.
Scania la bak. Tırın içine bak ya. Tırın içine bak. Arkada yatak, webasto, mebosto, dolap.
Çarpacaksın çarpacaksın. Aa çarptı.
Çarpmışız zaten çarpacağımız kadar.
İkiye bas. İkiye bas ikiye. Al göster, yana çevir. Bak görüyor musun tekerlerin nasıl pavyon gibi.
Bak lan.
Valla geri ana dur la dursa oğlum, daha geçti daha gidiyor ya. Bak bir de. Ya yemin yatmaz.
Aa, tır yatacak amına. Tır yattı yatacak.
Sen ehliyet alma kan. <laughs>
Neredeyiz la? Yanlış yola girmişiz la.
Sen ehliyet alma la.
Alacağım.
He?
Alacağım.
Da yavaşlasana, daha virajı görüyorum.
Oğlum imdat var lan. Rotterdam var. Çeker dururuz sır.
Şu yavaş. <laughs>
Yapıştır hadi yapıştır. Allah geri zekalı. Alamadı ki.
Amına.
YouTube kanalım var ya, oraya atacağım lan.
Beyinsiz. <laughs>